Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece iki malzemeyle hazırlanan mükemmel bir tatlıyla karşınızdayım. İncir uyutması. Bunun için on iki adet incir şu şekilde başlarından kesiyoruz. Ve yaklaşık bir litre süt kullanacağım. Çok hafif, şeker ve yağ içermemesiyle çok güzel bir lezzet sunmakta. İncirlerinizin etli olmasına dikkat ediniz. Başlarını kestiğimiz incirleri küçük küçük doğrayalım. Önce dörde, daha sonra tekrar bir dört parçaya bölerek on altı adet minik incir elde ediyorum. Bu işlemi tüm incirleriniz boyunca yapalım. Doğradığımız incirleri derin bir kaba alalım. İncir boyutu şu şekilde olmalı. Aldığımız kabın üzerine ılık su, burada suyun ılık olmasına lütfen dikkat ediniz. Üzerine geçecek kadar ılık su ilave edelim ve incirlerin yumuşamasını bekleyelim. Bu süre yaklaşık beş ile on dakika arasında değişecektir. İncirinizin yumuşaklığına bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. İncirimizi kontrol edelim yumuşamış mı diye. Gayet güzel yumuşamışlar. Ve sütümüzü alalım. Sütümüz parmağımızı yakmayacak derecede olmalı. Bu şekilde beş dakika tuttuğunuz zaman parmağınızın yanmaması gerekir. Uyutma mantığıyla yapılıyor. Aynı şekilde yoğurdun mayalanma sıcaklığı da diyebiliriz. İncirlerimizi bir kevgir yardımıyla güzelce süzdürerek sütümüzün içerisine alalım.
Daha sonra blenderdan geçirerek püre haline getirelim. İçerisindeki incir tanelerinin çıtır çıtır ağza gelmesiyle dağılmasıyla mükemmel bir lezzet oluşmakta. Mikserden çektiğimiz incir ve sütümüzü bekletmeden kaplarımıza alalım. Ve ardından bir saat üstü kapalı şekilde bekletelim. Bir saatin sonunda dinlendirdiğimiz incir uyutmalarımızın üzerine dilim incirler, ceviz ve antep fıstığıyla süsleyelim. Yozgat'a ait bu lezzet hem oldukça pratik hem hafif. iki üç saat dolapta dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Orijinal tarifinde tarçın da bulunan incir uyutmalarımızı ben ceviz, incir ve fıstıkla süslemeyi tercih ettim. Deneyen herkese afiyet olsun.